Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Işıl ışıl, bol enerjili bir gün diliyorum. Mutfağınızın bereketi bol olsun. Bugün Girit köftesi yapıyoruz yine hep birlikte. Bunun için iki adet yufka, üç yüz gram kıyma, bir orta boy rendelediğimiz patatesimiz var, bir orta boy ince kıyılmış soğan, tuz, karabiber, bir iki diş sarımsak, kızartmak için sıvı yağ ve üzerine de daha sonra böreğimizin üstüne sarımsaklı yoğurt yapacağımız için bir kase de yoğurdumuz var. E buyurun yine hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Ocağımın altını yaktım. Tavama şöyle biraz yağ koydum. Yağımız kızdı ve kıymamızı ilave ediyorum. Kavuruyorum. Kıymamız kavrulmak üzere. Şimdi üzerine kıydığımız bir orta boy soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanlar yumuşayıncaya kadar kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlarımız da yumuşadı. Son ilavemiz rendelediğimiz patatesleri de ilave ediyoruz. Birkaç dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Patateslerimiz de yumuşadı. Karabiberimizi ve tuzumuzu da katalım. Karıştıralım ve ocağın altını kapatıyoruz. Yufkamızı tezgaha aldık. Önce sekiz parçaya böleceğiz. Şimdi şöyle alıyoruz tekrardan. Şunu da ortadan ikiye keselim. Şunu direkt sararız. Şimdi sigara böreği sarar gibi saracağız. İçine kıymalı karışımımızdan alıyoruz. Koyuyoruz şöyle. Ve sigara böreği sarar gibi sıkı sıkı sarıyoruz. İsterseniz burasının açılmasını istemiyorsanız şöyle parmağınızın ucunu ıslatarak yufkaya sürdüğünüzde yapışıyor. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Tavamıza kızartma yağımızı aldık. Yağımız da kızardı. Şimdi yavaş yavaş hepsini kızartacağız.
Artık olmaya başladılar. Tabağıma alıyorum. Diğerlerini kızartmaya başlıyoruz. Girit köftemiz hazır. Üzerine sarımsakladığımız yoğurttan döküyoruz. Ve bir kaşık daha alalım. Tereyağını kızdırdık. İçine nane ve pul biber döktük. Üzerinden şöyle geçirelim. Muhteşem olmadı mı sizce de? Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Sevgiyle hoşça kalınız.